İş koçu destekli istihdam programı, özel gereksinimli bireylerin iş yaşamına dahil olabilmesi için geliştirilmiş bir modeldir. Bu modelde iş koçu Down sendromlu adayla ilk görüşmesini yaparak tanışır. Bu görüşmede adayın becerilerini, yapmak istediklerini, hedeflerini ve hayallerini öğrenir. Aileye program anlatılarak süreç içerisinde nasıl destek olacağı aktarılır. İş koçu firma ile tanışarak iş yerindeki adaya uygun olan görevleri ve işleri birim sorumlusu ile birlikte kararlaştırırlar. İş koçu adayla bir araya gelir ve adayın özgeçmişini hazırlar. Aynı zamanda adayın çalışacağı firma ile yapacağı iş görüşmesi hazırlıklarını yapar. Aday, iş koçu ile birlikte iş görüşmesine gider. İş görüşmesi firmanın protokollerine uygun şekilde yapılır. Aday işe kabul edildikten sonra sürecin eğitim kısmı başlar. İş koçu işe başlamadan önce adaya iş hayatı ve iş yeri kuralları hakkında bilgi verir. İş koçu bu süreçte personele adayın özellikleri ile ilgili bilgi verirken uyum sürecinin hızlanması için nasıl çalışabileceklerini aktarır. Eğitimlerin amacı personelin ve adayın süreçteki uyumunu hızlandırmaktır. Artık çalışmaya hazır olan birey, bağımsız yaşam için en büyük adımını atar. İşe başladıktan sonra iş koçu gereken süre boyunca çalışana eşlik eder. Çalışan ilk gününe müdür ile birlikte iş yeri kurallarını öğrenerek başlar. Ekip arkadaşlarıyla tanışır. İş koçu yeni personel ve diğer çalışanlarla eğitimdeki bilgilerin uygulanmasını sağlar. Bu süreçte iş koçu ortamdan kademeli olarak uzaklaşır. İş koçu iş yerinden tamamen uzaklaştıktan sonra yeni personel bağımsız çalışma sürecine girer. Bağımsız bir şekilde iş yerinde ekibin bir parçası olarak hevesle çalışmaya devam eder. İş yerinde çalışma arkadaşlarıyla iletişim ve etkileşime girme, bağımsız bir birey olmada atılan adım olarak çok değerlidir. İş koçu bağımsız çalışma döneminde yeni personelle, aileyle ve iş yeriyle iletişimde kalmaya, gerektiğinde destek vermeye devam eder. O artık çalışan, üretime katılan, toplumun saygın bir üyesi. O kendine güveniyor. Biz de ona güveniyoruz. Toplumla bütünleşmenin anahtarı bağımsız yaşam için istihdam.